Ah, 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 hayır! Lütfen lütfen tamam. Ah, çok korktum. Ah! Abi değişik ne yapıyorsun? Vallahi elektrik çarpacak lütfen. Vallahi çarpacak, dur. Lan tamam dur bir dakika, sakın elektrik verme lütfen. Lütfen elektrik verme, dur. Dur lan. Aa, bak abi değer bak. Aa, <laughs> tamam giriyorum tamam. Tamam giriyorum. Ah. Tamam giriyorum. <laughs> Tamam gireceğim, dur. Bir saniye dur. Stres oldum tamam. Aa. Bunu giymeyeyim, yok yok. Bunu giymeyeyim. Aa tamam aa, tamam. Aa! <laughs> Tamam tamam. Bak abi o elektrik çok acıtır. Aa. Abi bu olmadı. <laughs> Bu olmadı bana, olmadı. Bu olmadı bana. <laughs> Aa, tamam oynayacağım. Tamam oynayacağım. Oynayacağım tamam. Oh. Tamam tamam oynayacağım. Ya bu çok sıktı ama. Tamam abi oynuyorum bir saniye. Bu boynu bir beden büyüğü var mı bunun? <laughs> Tamam çok özür dilerim. <laughs> Zaten stresli bir oyun. Aklımı aldı o elektrikli şey. Sigara içer misin abi?
Abi o değerse var ya. Oh.
Hello. My name is Elliot Ludwig.
Tamam tamam çok korkunç tamam. Tamam oynuyorum.
What one thing do you think it needs?
Tamam gidiyor tren gidiyor. Tamam gidiyor abi tren gidiyor.
Money. I never have enough. Understanding. I can never get
O ama köpeğin şeydi.
Common man has lost it. Each could perhaps see some little truth in each, but I think each was also missing something. Something simple. You see, not one of them could muster a smile.
<laughs> Abi o valla.
A smile is hope. A smile is love. A smile is understanding. And there is nothing more to my soul than being the reason for a child's smile.
Tamam abi oynuyorum. Çıkayım mı? Aa tamam. <laughs> Tamam.
All their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we
Mami senin ben belanı sikeceğim. Aa tamam özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
After all, this company and its toys are nothing.